Dünyanın her yerindeki insanların %99'unun istediği ama bunun olması için insanda doğuştan kazanılmış karakteristik özelliklere ihtiyacı olduğunu iddia ettiği şey aslında tahmin ettiğinizden çok daha kolay ve hiç kimsenin tahmin etmediği daha önceden evren tarafından belirlenmiş bir algoritmaya dayanıyor. Bu videoyu sonuna kadar izlediğimde ne demek istediğimi ve benim saçmalamadığımı anlamış olacaksın. Çoğu insan diğer insanlar tarafından sevilmek için, hayır hayır, pardon, bizim amacımız sevilmek değil. Bizim amacımız okulda popüler olmak. Bunlar çok farklı şeyler. Çoğu insan okulda popüler olmak için yalan söylememek, insanlara yardım etmek, derslerde insanları güldürmek, Nike Tech giymek, karşı cinse genetiksel faktörlerden ya da sonradan kazanılmış spor sayesinde çekici görünmek olarak algılar. Özellikle bu son dediğim günümüzde çok yaygın. Bu yanılgı çoğu iyi niyetli insanda vardır ama bu tamamen yanlıştır. Kesinlikle hiçbir doğruluk payı yoktur. Aslında okulda popüler olmak ünlü olmakla bir bakıma aynı şeydir. Ne kadar fazla sevenin varsa en az bir o kadar da sevmeyenin vardır. Ama seni sevenler çok daha baskın olduğu için dışarıdan bakıldığında çok seviliyor gibi görünürsün. İşte bizim yapacağımız da bir bakıma buna benziyor. İlk olarak daha önce normal bir insansak, yani normal insandan kastım okuluna gidip gelen, insanlarla iyi geçinmeye çalışan, küfür etmeyen, geleceğine odaklanmış bir insansak öncelikle bu türden dikkat dağıtıcıları hayatımızdan çıkartmamız gerekiyor. Çünkü artık bizim ciddi bir amacımız var. Okulda popüler olmak. Eğer normalde dersi düzgün bir şekilde dinlemeye çalışıyorsanız bu yapabileceğiniz en büyük hatalardan biri. Ayrıca eğer kademe kademe gitmezseniz özgüveniniz kırılabilir ve bu yoldan dönebilirsiniz. İlk olarak sınıftaki her söylediği lafa gülünen kişi ve o kişiye gülen primat topluluğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ve onların en çok nelere güldüğünü analiz etmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar en düşük seviye. Bizim iyi bir başlangıç yapmamız için onları safhamıza katmamız gerekiyor. Yani derste bir otistiklik yaptığımızda onların size gülmesi gerekiyor ki gülmeyenler bu ne mal çocuk kimse gülmüyor demesin. Muhtemelen diyeceksiniz ki bütün sınıf o primat topluluğunu mal olarak düşünüyor. Siz sadece bana güvenin ve videoyu izlemeye devam edin. Bu arada aynı zamanda hocalarınızı da analiz etmeniz gerekiyor. Otistiklik yaptığınızda kızmayan bir hocanız olmalı. Otistiklikten kastım ise hocayla dalga geçmek, gereksiz konuşmak, aşırı gülmek, dersin en alakasız yerinde yemek çıkarıp yerken hocanın sana kızması ve senin ne yapayım hocam ya cringe saçma şeyler söyledikten sonra o primat topluluğunun sana gülmesi ve benzeri. Primat topluluğunu bizim ateşleyicimiz gibi düşünebiliriz. Daha sonra hiçbir muhabbetiniz olmasa bile insanlara günaydın, çıkışta da görüşürüz dememiz gerekiyor. Bunların hepsi tabii ki olumlu olarak dönmeyecek. Ama size tahmin ettiğinizden çok daha büyük bir sahte samimiyet sağlayacaktır. Böyle böyle selam vere vere size arkadaş olarak kabul edecek birini analiz etmemiz gerekiyor. Bu da sizi savunabilecek, diğer arkadaşlarına bu o kadar da mal değilmiş diyebilecek biri olmalı. Eğer bunu bulamazsanız maalesef o bahsettiğim primat topluluğuna gitmeniz gerekecek. O primat topluluğu kesinlikle size hiçbir şey katmaz. Ama sınıfın sizi yalnız görmemesini sağlar. Bu da isteyebileceğimiz bir şey. O primat topluluğunun arkadaşlarının hepsini zincir gibi ulaşmamız gerekiyor. Bu türden varlıkların zaten zeka seviyesi oldukça geride olduğu için sizin ya yaptığınızı anlamazlar, anlasalar bile en fazla 2 gün içerisinde unuturlar. Birinci kademenin özeti sınıfınızı analiz etmek ve orada belli bir kitle elde etmemiz. %90 nefret elde etseniz bile emin olun %10'luk bir kitle elde ettiniz.
İkinci kademeye gelecek olursak okulda oluşan gruplaşmalar, öğle arasında oluşan kantin kuyruğu, teneffüslerde insanların türlerine göre ayrıldığı alanları gözlemlememiz gerekiyor. Artık daha önce kurduğumuz o primat gruplarının bir üst segmentleriyle bir bağ kurmamız gerekiyor. Bu bağ o kadar da kuvvetli olmak zorunda değil. O iyimser grupların yanına gidip bazı şeylerine yorum yapmamız gerekiyor. Buradaki amaç kitle elde etmekten çok yüz tanınırlığı kazanmak. Eğer sınıfınızdaki insanları bu şekilde sınıf dışı insanlarla konuştuğunuz görürse zihinleri iki şeye ayrılabilir. 1. Sınıftan kitle elde edemedi, sınıfın dışından elde etmeye çalışıyor. Çoğu sınıfta ortalama sınıf IQ'sundan 5-10 daha yüksek böyle insan vardır. Onlara aldırış etmeyin. İkinci seçenekte meğerse sınıfta arkadaş edinememiş, sınıf dışı gayet de sosyal biri. Çoğu kişinin aklına ikinci seçenek gelecek. Üçüncü kademe. En kritik ve sizi asıl taşıyacak olan şey sosyal medya. Yüz tanınırlığını arttırdıktan sonra terslenmediğimiz bütün insanlara istek atmak var. Belki bu size çok basit bir şey gibi gelebilir. Ama bu yaptığımız şey basit olsa da inanılmaz etkili bir yöntemdir. Günümüzde insanların birine saygı göstermesi, yaptığım hesaplamalara göre tamamen sizin ne kadar büyük bir çevrenizin olduğuna bağlıdır. Yani popüler olmak için sadece sadık bir arkadaş topluluğu yeterli değildir. Bizim karaktersiz, boş ve primat diye tabir edilen cisimlerle de bağımızın olması gerekiyor. Bunu sağlamanın en kolay yolu da sosyal medyada etkileşimde bulunmak. Bu sayede sizi dışarıdan gören insanlarda geçici bir şaşırmışlık, sinirlenme ve sosyal medya içerik üreticisinin yorum sayısını arttırmak için bilerek yaptığı yanlışları yorumlarda düzeltme içgüdüsü oluşur. Bu cümleyi ben bile anlamadım ama devam edelim. Dördüncü kademe. Okuldaki topluluk alanlarında belli bir yüz tanınırlığı elde ettik. Şimdi yapmamız gereken şey sahte bir karakter inşa etmek. İşte bu kısımda bizim zekamızı kullanmamız gerekiyor. Yapmamız gereken elde ettiğimiz grup topluluklarında sohbet başladığında o her grupta olan dışlanmış kişiyi bulup sohbetin uygun bir anında laf sokmamız, aşağılamamız ya da cringe bir tavır sergilememiz gerekiyor. Aynı zamanda bu gruplarda herkese aynı davranmamamız gerekiyor. Grupta kitle elde etmiş kişileri her lafımızda alttan alta güldürmemiz gerekiyor. Bakın, övmek, güzel söz söylemekten bahsetmiyorum. Onları güldürmemiz ya da sahte derin bir sohbet başlatmamız gerekiyor. Bu da kitle elde etmiş insanlarda güven oluşturmamızı sağlayacak. Aynı zamanda bu gruplarla yakınlığımızı ölçmek amacıyla bazı günler sad, depresif yani Enes Batur'un bugünkü hali gibi davranmamız gerekiyor. Böyle davrandığımız durumlarda katıldığımız en az 3 grup içinden 2 arkadaş nasıl olduğumuzu sorana kadar denemelere devam etmeliyiz. Ta ki bize ne olduğunu sorana kadar. 5. kademe ve artık hedefimizin %53'ünü tamamladık diyebiliriz. Eğer bu kademede bahsedeceğim şey disiplinli bir şekilde yapılmazsa bu %53'lük kısım gitgide erir. Sıradaki yapacağımız şey en az 2 hafta, en fazla 3 ayda bir sevgili değiştirmek olacaktır. Bu yapacağımız şey en kritik şeylerden biri. Gözlemlerime göre günümüz ergen kitlesinin en çok merak ettiği konu bu. Sürekli başka biriyle gezmek ergenlerde kendini eksiklik hissetmelerine ve bize karşı saygı duygusu oluşmasına neden olur. Bu duygu o kadar güçlüdür ki insanlar sizi filozof gibi görmeye başlar. Ayrıyeten sürekli farklı kişilerle gezmek karşı cinsin en büyük ilgi alanı olduğu için hiçbir alakamızın olmadığı kişilerle bile sohbet etmemize ve bir samimiyet oluşturmamızı sağlar. Süreç içinde eğer sizi seven kitleyle birlikte nefret eden kitle de fazlalaşmıyorsa bilin ki bazı şeyleri yanlış yapıyorsunuz. Bu dediğimi sürekli kontrol etmezseniz düşüşünüz ani ve sert olur.
6. Kademe. Eğer bu dediğim 5 kademeyi eksiksiz yaptıysanız tebrikler, artık her okulda bulunan NPC bir popüler oldunuz. Okulda popüler olmak her yönden avantajlı gibi gözükse de okuldaki her türden insanla aynı seviyede samimi olmak kesinlikle iyi bir şey değildir. Çünkü konumunuzu korumak için herkesin fikirlerini hatalı olsa bile desteklemeniz gerekir. Ve bir süre sonra bakmışsınız ki fikirlerinizi, düşüncelerinizi, karakterinizi bile kaybetmişsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi ve özellikle Ueliyan kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.